İçine savrulduğum bu karanlıktan çıkarken çok acı çektim. Çok eksildim. İhaneti gördüm, yalanı, riyayı, zulmü gördüm. Ama en koyu karanlıkta dahi kalbimi çarptıran bir umut vardı. Mutlu kahraman yoktur derler ya. Ben hem mutlu hem kahraman oldum. Şimdi hikayemde yepyeni filizlenen bir hayat, yepyeni bir umut var artık.
Şunu da şöyle takalım papatyamızı da. Ha? Babaannesinin bir tanesi. Beğendin mi?
Beğendim babaanne.
Oy kuzum.
Nasıl almışım anne?
Çok güzel oldun, çok. Oh, mis kokulum benim.
Prensesim.
Baba.
Oh, hoppa. Güzel kızım benim. Oh. Hadi gel, gel. Prenses. Prenses. Prenses ne kadar güzel olmuşsun. Elbisen ne kadar güzelmiş senin.
Biliyor musun baba, bu Nihan halamın elbisesi.
Biliyorum çok yakışmış sana. Çok güzel olmuşsun.
Amca!
Oo!
Nasıl almışım?
Çok güzel, tam prenses gibi olmuşsun. Prenses gibi olmuşsun ama bir şeyin eksik. Ha, bakalım. Hiç taçsız prenses olur mu? Gel bakalım. Ha.
Prenses oldum.
Evet.
Çok güzel oldun, çok. Oh. Güzel kızım benim.
Aslan abi bak bakalım nasıl oldu?
Yamuk Ramço, kaldır biraz daha.
Tamam. Şimdi bak bakalım abi nasıl oldu?
Yamuk kardeş, yamuk kaldır şunu biraz daha.
Ya Aslan abi kaldır kaldır. Boyum yetmiyor Kur'an çarpsın. O iş hiç olmaz ya.
Çekil, çekil Ramço, çekil. Çekil kardeşim.
Abi abi madem yapacaksınız beni niye uğraştırıyorsunuz iki saattir?
Evet, çekiyorum. Çektim. İşte bu. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ben bunu çerçeveletirim. Salonun duvarına asarım. Söyleyeyim sana.
Güzel olmuş.
Nihan, ne oldu sana? Ben farkında olmadan bir şey mi yaptım?
Yok. Ee, senlik bir şey yok aşkım.
Bak düğünümüz var. Ne zamandır bunun hayalini kuruyoruz.
Biliyorum. Ben de çok mutluyum.
Evet, bayağı, bayağı belli mutlu olduğunu yani. Her halinden belli ediyorsun mutlu olduğunu. Yani şuradan biri görse seni bana zorla verdiler zannedecek. Yani sanki düğüne değil cenazeye...
Ağzından yel alsın Ferit.
Şaka yaptım ya.
Şakasını da yapma. Zaten...
Zaten ne? Ya Nihan ne oluyor Allah aşkına ya?
Ya ne bileyim. Böyle çocukluktan beri ne zaman çok mutlu olsam hep bir korku kaplıyor içimi. Bir şey olacak gibi. Mutluluğun yarıda kalacak gibi.
Ya boşu boşuna sıkıntı yapıyorsun şu an.
Biliyorum. Ama ne bileyim hakim olamıyorum bu duygulara.
Bak ben seni ilk gördüğüm andan beri bu düğünün hayalini kuruyorum ya. Bu mutluluğu kimsenin bozmasına izin vermem. Tamam mı?
Seni çok seviyorum. Sadece seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Korkma. Bizi ölüm bile ayıramaz Nihan. Ölüm bile.
O yara iyileşsin diye bekliyorsan bekleme hiç. İyileşmeyecek. O acı orada kalacak hep.